Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tam bir lezzetli ana yemek olan hünkar beğendi yapacağız. Yemeğimiz için burada benim dört yüz gram kadar koyun etim var. Kuşbaşı doğradım. Dana eti de kullanabilirsiniz. Bir adet domates, bir adet büyük boy charleston yeşil biber, büyük boy bir adet kuru soğan ve üç diş sarımsağı yemeklik doğrayıp hazırladım. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Isıttığım yağ soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımız biraz sararsın. Soğanlarımız bayağı yumuşadı. Şimdi etini ilave edeceğim. Etlerimiz kendi suyunu saldı. Şimdi biraz o suyu çekmesini istiyorum. Bu aşamada yeşil biberini de ilave edeceğim. Bir çay kaşığı biber salçası ilave ettim. Bir çay kaşığı toz biber. Yarım çay kaşığından daha az karabiber ve tuz ilave ettim. Domates ve doğradığım sarımsakları da ilave ettim. Şimdi bu domatesle de biraz pişsin. Evet, istediğim kıvama geldi. Etimizin üzerine üç yüz milim kadar e, kaynar su ilave ettim. Şimdi altını kısacağım. Bu suyu çekene kadar etlerimiz pişecek. Etlerimiz pişerken biz de patlıcanlarımızı hazırlayalım. beş adet patlıcanım var. Şöyle şu kısımlarını alıyorum. Bıçağın ucuyla birkaç yerinden delik açıyorum.
Patlıcanlarımı airfryer'de közleyeceğim. Gayet güzel pişti patlıcanlarım. iki yüz derecede bir yarım saat kadar sürdü. Etimiz de çok güzel pişmeye devam ediyor. Bakın size şu aşamasını göstermek istedim. Suyu bayağı azaldı. Biraz daha çeksin istiyorum. Tavamızın altını yaktım. Şöyle bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bir buçuk yemek kaşığı un ilave ettim. Şimdi unumuz şöyle hafiften bir rengi dönene kadar kavuralım. Patlıcanlarımı ilave ettim. Biraz da bu şekilde kavurmaya devam edeceğim. Tuzunu ve karabiberini de ilave ettim. Yavaş yavaş sütünü ilave edeceğim. Önce yarım bardak koydum.
Şöyle yetmiş gram kadar kaşar peyniri rendeledim. Onu da ilave ettim. Şimdi peynirimiz eriyene kadar kavurmaya devam edelim. Ocağımızın altı çok açık olmasın. Evet. Artık altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimizin yapımını bitirdik. Türk mutfağının kadim yemeklerinden bir tarif verdim. Hünkar beğendi. Oldukça lezzetli ve şık bir tarif. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.